Kamera arada bir hafıza kaydı hatası, hafıza <laughs> kaybı, hafıza kartı hatası veriyor da onu çözmeye çalışıyorum. Çözülürse devam edeceğim videoya. Güzel çıkıyor mu? Hah, bu bak, bu açı çok güzel oldu. Bir dur trend yol ya. Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet. Bugün sizinle benim de çok sık yaptığım, yapmayı artık istemediğim, eminim ki sizin de hatta insanlığın büyük bir çoğunluğunun yaptığı bir şey konuşacağız. Erteleme huyu. Erteleme huyundan vazgeçmek. Lanet olsun, biz bu huydan nasıl vazgeçeceğiz diyorsanız ben de diyorum şahsen ve uygulamaya başladığım için ve birazcık sonuç almaya başladığım için sizinle bu içeriği, bu deneyimleri <laughs> paylaşmak istedim. Şimdi erteleme huyuna bizi yönlendiren bazı şeyler vardır. Bunlar nelerdir? Konfor alanından çıkmak, zorlanmayı göze alamamak, işte kolayımıza gelmesi falan vesaire. Bu tarz şeylerden dolayı anladınız siz benim demek istediğimizi. Hep ertelemeye başvururuz. Yani konfor alanımızdan çıkmayız, zorlanmak istemeyiz, çaba göstermek istemeyiz, armut piş ağzıma düş isteriz, muz yiyeyim ama çilek tadı gelsin isteriz, en başarılı biz olalım isteriz, en zayıf, en fit, en sevilen, en gözde insan biz olalım isteriz. En başarılı olalım isteriz, en başarılı biz olalım. Ama bunlarla ilgili de hiçbir şey yapmak istemeyiz. Yani böyle bir yer var mı bilmiyorum ama öyle bir yer varsa söyleyin, ben de geleyim, ama bu yerin dünya olmadığı kesin. Biz de dünyada yaşayan canlılar, varlıklar, insanlar olduğumuza göre artık erteleme huyundan vazgeçmemiz gerekiyor. Özellikle ben ve benim peşimden gelen sizler. Mesela erteleme huyunu biz nerelerde sergiliyoruz? Okulda, işte ders çalışma hayatımızda, iş hayatımızda, diyette, sporda, yani bir şeyleri başarmamız gereken herhangi bir sorumluluğumuzda ertelemeyi göze alıyoruz. Erteleme yoluna başvuruyoruz. Ama şimdi şöyle bir durum var. Erteleme kelimesi, ben böyle düşünüyorum. Bilinçaltımızda bizim bu alarm kuruyoruz, saat kuruyoruz ya. Orada altıda ne yazıyor kocaman sabah gözlerimizi ilk açtığımızda telefonda? Ertele, erteleme. Yani bunu gördüğümüzde zaten o an uykunun en can alıcı noktasındayken tabii ki de erteleme tuşuna basacağız ya da alarmı bir sonraki alarma döndürene kadar bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, erteleme huyu bize bir şey kazandırır mı? Öncelikle bunu düşünelim. Hiçbir şey kazandırmaz. Yani yapacak olduğun işi adı üstünde ertelemene vesile olur ve yapamamana vesile olur. Burada netiz. Yapamayacaksak biz o hedeflediğimiz şeylere ulaşamayacağız demektir. Başarılı olamayacağız, zayıf olamayacağız, fit olamayacağız, iyi notlar alamayacağız, iş yerinde gözde bir eleman olamayacağız. Bunların hepsi Senin ertelemen yüzünden engellenen, senin kaliteli, başarılı, güzel, fit bir insan olmanı engelleyen şeyler. Şimdi erteleme huyu gerçekten çoğu insanın yapısında var. Yapısında olmayanların da mutlaka hayatının bir bölümünde yaptığı ama daha sonra bir şeyleri ertelediği için geç kaldığını hissettiği kişiler genelde erteleme huyundan kurtulmuş kişilerdir. Ben de kurtulma aşamasındayım. Gelin beraber kurtulalım, bu yolları aşalım diye şimdi araştırmalar yaptım. Mesela şimdi bugün kendi hayatımdan örnek vereceğim size. Bugün bu videoyu çekmem gerekiyordu. YouTube'a içerik oluşturmam gerekiyordu. Yani bu video derken hani herhangi bir şey çekip sizinle aktif halde olmam gerekiyordu. Allah'ım erteliyorum, erteliyorum. 3-4 gündür erteliyorum. Yok videoyu çekeceğim de yok işte onun editini de yapmam gerekecek falan bilmem. Çok yoruldum. Bugün hava kapalı işte ama akalım, başarılı olayım. <laughs> Hep bu tarz şeyler düşünüyorum. Yani erteledikçe erteliyorum. Sonra dedim ki bu böyle olmayacak. Ben en azından bir yola koyulayım, bir araştırayım. Bakalım anlık erteleme durumundan ya da motivasyonsuzluktan nasıl kurtulunur öğreneyim. Sabahtan beri bir sürü video izliyorum. Notlar alıyorum. Ve size bununla ilgili video... Ay kamera, ay of. Tam artık. Video içerisinde bile ne yapmamız gerektiğini çok fazla erteledim. Dikkat etmemiz ve üzerine düşünmemiz gereken unsurlar neler? Konuşalım. Birinci maddemiz kendini kandırma. Şimdi bu ne demek? Şimdi ben kendi üstümden yola çıkarak size bir şeyler anlatacağım. Kendini kandırma. Sen bu olayı, başarman gereken şeyi erteledikçe, ileriye attıkça, işte şimdi yapasım yok, yarın yapasım yok, şu an yapasım yok, şöyle böyle oldukça bu işin asla ve asla tamamlanmayacak. Hep bir ileri tarihte yapılması gereken bir sorumluluk olarak seni bekleyecek. O yüzden kendini kandırma. O yapman gerekeni yapmadığın zaman başarıya ulaşabileceğini de hiç düşünme. Böyle bir şey yok. Gerçekler acıdır. Video serimize <laughs> hoş geldiniz diyormuşum. Yani ben her zaman burada doğruyu söyledim ve kendim için de olması gerekenleri en acı şekilde konuştum. Konuşmaya da devam ediyorum. Kendinizi kandırmayın. İkinci maddemiz şu anın değerini düşürme. Bu maddeyi neden ben ekledim? Ben ekledim açıkçası bu maddeyi. Son dönemlerde hayatta ölümün de olduğunu, hastalığın da olduğunu, bazı şeyleri yapabileceğimizi, yaşayabileceğimizi düşünmemize rağmen yaşayamadığımızı, çevremde bu tarz insanlar var çünkü şu son zamanlarda ve ben bunlardan çok büyük örnekler, dersler çıkarmaya çalışıyorum.
Şu anın değerini lütfen düşürme. Şu an bu videoyu izliyor oluşum bile gerçekten keyif verici olmalı, senin için motivasyon verici olmalı, erteleme huyunu engellemeli, anının değerini yükseltmeli. Şunu unutma, hayatta yaptığımız, yapacağımız, o an yaşadığımız hiçbir şey nedensiz ve sebepsiz değildir. Üçüncü maddemiz ise artık bir karar ver. Eğer ertelediğin, uzun süredir üzerinde bir adım atamadığın, ilerleme kat edemediğin şey senin çok uzun zamandır vaktini çalıyorsa artık bu konuyla ilgili bir karar ver. Gerçekten istiyor musun? Gerçekten istemiyorsan, yok ya ben bunu istemiyormuşum ama neden hala kafamı kurcalayıp duruyor diyorsan artık bir karar ver ve o yapman gerekeni hayatından çıkart. Ama hayır, benim başarıya ulaşmam için yapmam gereken bir şey bu. Bakın bu her konu için geçerli. Tekrar söylüyorum. Ders, okul, iş hayatı, diyet, spor, neye yönlendirirseniz. Bizim kanalımız genelde spor ve diyet üzerine ilerleyen bir kanal ama dediğim gibi hayatınızın her alanına bunu entegre edebilirsiniz. Bir kere geldiğim şu dünyada başarı ve yol kat edebilmem için ihtiyacım varsa artık karar verip başlamalıyım diye de düşünmeniz gerekiyor. Dördüncü maddemiz, erteleme huyuna başlayınca ya da devam ettikçe eğer yol almak istiyorsan enerjini düşürme, daha da yükselt. Sen enerjini düşürdükçe erteleme huyun asla ortadan kalkmayacak. Şimdi mesela ben erteledikçe başka diğer şeyleri de yapasım gelmiyor. Çünkü kafamın, zihnimin bir köşesinde sürekli bak onu erteledim yapamadım. Bak yapamadığım için başarılı olamayacağım. Onu yapmadığım için şuyum da aksayacak. Aksadığı için de kendimi değersiz hissedeceğim diye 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 motivasyonum daha çok düştüğü için başka şeyler de yapasım gelmiyor. Atıyorum bir bardak kahve bile içesim gelmiyor. Gidip bir dışarıda kendime kıyafet bakasım bile gelmiyor. Birileriyle sohbet ederken enerjik bir şekilde konuşasım bile gelmiyor. Bunların hiçbirini günlük yaşantımda yapamadığım için de motivasyonum düşük oluyor. Bundan kaynaklı olarak erteleme huyunuzu yok edebilmek için motivasyonunuzu daha da yükselten şeyler yapın. Bugün bir konuda erteledin, başarılı olamadın mı? Git o gün yapmayı sevdiğin, zevk aldığın bir şey yap ki kendini iyi hisset. Bir sonraki maddelerde bununla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Beşinci maddemiz ise kendine küçük hedefler koy ve bu sayede ana hedefe ulaş. Mesela bu ne demek? Bir önceki maddede dedim ya size, motivasyonunuzu yüksek tutun, yapmanız gereken şeyleri yapın falan. Mesela ben bugün erteleme huyumdan bu maddeyle aslında bir nebze kurtuldum. Mesela sabah kalktım, dedim ki önce bir güzelce yatağımı toplayayım.
Yatağımı topladıktan sonra dedim ki böyle kademe kademe hedeflerle gidin. Bu bir örnek mesela. Güzel bir kahvaltı yapayım kendime. Kendimi değerli hissedeyim. Ondan sonrasında dedim ki biraz bilgisayarımı açayım, telefonumdan işte müzik açayım, kendimi geliştirebileceğim gelişim videoları izleyeyim YouTube'dan falan derken kendimi bir anda enerjik, iyi hissettim. Sonrasında da ne tarz şeyler yapmam gerekiyor hedefim üzerine düşündüm. Onları ufak ufak not aldım. Ondan sonra onun için ufak bir adım attım. Mesela bu videoyu çekmekse amacım, makyajımı yaptım, giyindim, hazırlandım, karşınıza geçtim ve şu anda da çekiyorum. Hedefe mesela ben sabah yataktan kalktığımda şöyle duvara bakıp of bugün video çekmem lazım ya diye düşündüğüm an zaten %85 ihtimalle erteleme yoluna doğru gidecektim. Neyse bu hafta zaten bunu yaptım biliyorsunuz, bir 7-8 ay video atmadım. İşte diyorum ya, kendi yaşantılarımdan yola çıkarak sizi kendim gibi bilerek bu tarz videoları çekmeyi çok seviyorum ve size iletmeyi tercih ediyorum. Bir diğer maddemiz, yani 6. maddemiz ise motivasyonunu düşüren kişilerden ve durumlardan ışık hızında uzaklaş. Şimdi çevrenizde mesela diyet yapıyorsunuz diyelim. Ufacık bir şeyde aa ne oldu, bozdu mu diyeti? Aa ne oldu, şöyle mi oldu? Aa ne oldu, böyle mi oldu? İşte bak başarısız oldun, yapamayacaksın. İşte denizden bir, her zaman bunu çok söylerim. Denizden bir damla gitse ne olacak? Mesela ben YouTube'da ilerleme hedefindeysem ya o iş öyle işte kamera karşısına geçip sadece video çekmekle olmaz. Şöyle bir hayat yaşaman lazım. Böyle bir uzaklaş. Git. Yani bu insan zaten senin iyiliğini düşünüyor olsaydı, sana destekçi bir karakter olsaydı sana olumlu konuşurdu. Ve sen bu insanın ithamlarını duydukça, yorumlarını duydukça onun düşüncelerine yönelebilme durumu söz konusu olacağı için sen erteleme huyuna gireceksin. Mesela diyelim ki çok fit bir vücuda sahip olmak istiyorum. Spor hedefim var. Çevremdekiler yapamazsın, edemezsin. Spor zor iş. Onun için iyi beslenmen gerekiyor. Her gün sen spor salonuna nasıl gideceksin ki? Tarzı yorumlar yaptığında siz bu durumlar üzerine yoğunlaştığınız zaman, bu düşünceler üzerine yoğunlaştığınız zaman yapamayacağım galiba ya, biraz daha üzerine düşüneyim, yazılırsam belki de param boşa gider diye belki düşüne düşüne erteleme huyuna gidiyorsunuz. O yüzden kısacası çevrenizde motivasyonunuzu düşüren insanlara ya he he deyip geçin ya da onlardan ışık hızında uzaklaşın, uzaklaşabiliyorsunuz. Son maddemiz ve en önemlisi bence. Şu an bu videoya tıkladıysan, bu videoyu izliyorsan mutlaka senin de hayatta ertelediğin bir durum söz konusudur. Bir konu vardır. Yapman gereken bir sorumluluğun vardır. Hepimizin var. Hepimiz de dediğim gibi erteleme huyuna sahibiz. Ne yapacaksın biliyor musun son maddede? Ve bence diğer maddelerin hepsinin önüne geçen en önemli şey. Şimdi hemen başla. Neden biliyor musun? Sen şimdi başlamadıkça konuyu gerçekten ertelediysen altında yatan sebepler vardır. Ve onları biraz aşman zor olur. O yüzden beynine bu konuyla ilgili ne yapabilirim sinyallerini göndermeden Hemen o an bir şekilde başla, yola koy. Ardı arkası mutlaka gelecektir. Ben size çünkü güveniyorum. Başarabilirsiniz. Ben mesela YouTube'a ilk video çekeceğim zaman o kadar gözümde büyümüştü ki. O kadar gözümde büyümüştü ki mikrofonum yoktu, telefonum yoktu. Bilgisayarım güzel bir edit yapan bilgisayar değildi. Ama bu karmaşaların hemen içinden sıyrıldım ve dedim ki ben bu videoyu istiyorum. Çekeyim ya, ne olacak, olmasa da olmasın. Çektim. İşte hazır çekmişken bir bakayım, belki düzenlemesini de güzel yapabilirim dedim. Yapabildim. Sonrasında dedim ki bakalım atayım, belki YouTube'da bir geri dönüş olur. İnsanlar beğenir dedim. Çok beğenildi. Bir haftada 100.000 izlenmeye ulaştı. Sonra kanalım bir anda büyüdü. Sonra ben size içerik üretir bir hale geldim. Sonra Fox TV'den çağrıldım. Konuk oldum. Canlı yayına çıktım. Orada size tecrübelerimi anlattım. Derken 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 şu an size 100 bilmem kaçıncı videoyu çekiyorum. Erteleme. Çünkü benim de hedefim sosyal medyada aktif olan bir insan olmaktı. Ama o an hemen başlamasaydım, sorunlar içinde boğulsaydım şu an belki de bu videoyu bile sana çekemiyor olacaktım. Kendine çok cici bak, sağlıcakla kal. Hemen şimdi başla. Kapat videoyu hadi. Kapat. Tası tarağı topla. Benim de başka yapmam gereken şeyler var. Fazla erteledim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.